Merhaba arkadaşlar. 30 Nisan 2021 Cuma İstanbul 2. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak 11, 4, 7, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 5, 1'i ilave edebilir. İkinci ayak 13, 7, 6, 10 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 8, 14'ü ilave edebilir. Üçüncü ayak 5, 6, 7. Dördüncü ayak 4, 7. Beşinci ayak 5 numara Şarpa Özcan Yıldırım'la tek olur. Beşinci ayakta 5 numara Şarpa tekimizdir. Son ayak 1, 11, 8, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 ile 9'u ilave edebilir. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.